Havuç. Muz.
Oo. Çok güzel yemek yapıyorsun.
Üzüm. Kapatalım şimdi.
Bu ne? Çorba mı yapıyorsun?
Duk. Evet.
Ne çorbası?
Pişsin.
Ne çorbası yap?
Ayranlı çorba.
Evet. Hadi pişmedi mi? Yiyelim. Çok acıktım.
Daha yeni başladı.
Tamam.
Dur bir, bu da az kaldı yani. 6 tanecik kaldı.
Tamam.
Koca ayı.
Ayının ne işi var?
Koca ayı.
Piknikte.
Koca ayı da pikniki seviyor.
Tamam, o da gelsin. O da bize.
Çadır koyalım. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Nasılsınız? Bana koltuk yok mu?
İyiyiz. Sana koltuk kalmadı.
Ben kendime koltuk almalıyım.
Hadi hemen git al.
Seni gördü kuzum. Hadi çok kuzum.
Hadi git kendine koltuk al.
Dur. Dur ben alayım. Koca ayı sana. Koltuk. Sen burada bekle.
Tamam.
Market arabası kalmış, koltuk kalmamış.
Tamam, o otursun. Otursun, o da bize yemek yesin.
Tamam ben böyle oturayım.
Tamam.
Düşüyorum.
Çorban pişmedi mi?
Yok. Pişti. Pişti, pişti, pişti.
Önce ben yiyeceğim.
Ben.
Ha. Hmm.
Ama ben nasıl yiyeceğim?
Tamam, sen mısır ye, ben ne yiyeyim? Havuç yiyeyim.
Havuç.
Tamam. Hmm, nım, nım, nım. Oh, nom. <laughs> Nom, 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 nom.
Ay, bir tanesini kocağa vereyim.
Ayıya vermedim. Bak ayı küsmüş gitmiş orada oturmuş. Küstü. Ona vermedik.
Verdim, tamam.
Hadi o da yesin.
Ben şey istemiştim, mısır istemiştim. Ama ben mısırı çok seviyorum. O zaman güldüm. O zaman güldüm size.
Kızdırdık.
Tamam ya, tamam. Pislik koca ayı. Sen hiçbir şey bilmiyorum ki.
Ay bu ayı elini bile yıkamamış.
Evet ya.
Yemek yiyecek elini yıkamamış. Al söyle elini yıkasın.
Yıkadı.
Aferin.
Tamam ya, tamam. Bu senin, bu muz benim. Ama ya hepsini bitirdi ki.
Ben de biraz da bana bırak.
Tamam, bıraktım. Ama çok bırakmadı ki bana.
Niye ağlıyor bu?
Sen mısır bırakmıyor diyor.
O zaman söyle evine gitsin.
Git evine.
Ay güzel yolculuğa.
Sen yolcular. Ben sana götüreyim kocayı. Biz niye kocayı üstün yaptık ki?
Ama senin bütün mısırını yedi.
Ay, hiçbir kalmadı. Ben ona yeni bir mısır yapayım.
Evet, mısır yap götür. Sana sinirlenmiş.
Evet.
Biraz yap da götür yesin.
Kızmış bana.
Üzüm de yer mi?
Ya nasıl o üzümü?
Ayılar ne yer?
Tabii ki de mısır yer. Pişti mısırımız. Al kocayı. Bitti. Bir şey küsmedi. Mis gibi. Sustu.
Yıkadın mı elini?
Evet. Barbie'nin uykusu gelmiş. Ona bir yatak yapmalıyız. Nerede Barbie? Barbie?
Burada.
Burada.
Buradayım. Huhu. Asya.
Sana bir yatak yapayım. Senin uykun gelmiş Barbie.
Evet, uykum geldi.
Uykun geldiyse sana bir yatak yapayım.
Ama önce çok acıktım. Karnımı doyur. Mısır istiyorum.
Mısır yaptım ama onu kocaayı yedi.
O zaman muz.
Muzu da ben yedim.
Peki üzüm?
Emel abla avuç yedi. Sen
Üzümü kimse yemedi. Ben üzüm istiyorum.
ama üzümü sen sevmezsin ki.
Ne yiyeyim?
Muz ye.
Tamam, hadi ver.
Al. Yedim bitirdim.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana bir yatak yapalım.
Yatak.
Başka bir şey de kaldı. Şaşkın bitmedi.
Şaşkın sensin.
Şaşkın sensin. Kızım. Şaşkın sensin kızım benim. Da peki sana hamam yapayım mı hamam?
Evet.
Duyuyor zaman.
Kıyafetini...
Aa!
Hadi gel.
Aa!
Evi yıktın.
Evimi yaptım.
O ne? Elindeki ne?
Kitabım.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Bak göster bir bana. Göster. Kardan çocuk.
Yatma çocuk.
Kardan çocuk. Hadi oku bize. Sen Barbie'yi uyuttun mu? Yoksa Barbie'ye kitap mı okuyorsun?
Dur. Onun için kızım sana çok büyük bir yatak yaptım, hadi yat.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil kızım. Ay.
Ay düştüm. <laughs>
Yine söyle. Yine söylesene merhaba.
Ama düşmedi.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kız varmış. Adı da Asya'mış. Sonra bir kitap okuyormuş.
Evet.
Ben onu bir çok seviyormuşum. O benim bir kızımmış.
Evet.
Kızım niye yatmıyor? Kızım bizim eve hırsız gelmez. Biz senin yanındayız.
Çok korkuyorum. <laughs>
Niye korkuyorsun?
Hırsız var dedi.
Hırsız yok.
Ama var dedi.
Hırsız yok kızım.
Ne var?
Hiçbir şey yok.
O zaman bana kitap oku da ben uyuyayım.
Okudum. Hadi yat kızım, korkma.
Tamam.
Hırsız diye bir şey yok. Biz de yatıyoruz.
Tamam.
Hadi yatalım.
Hadi.
Hadi yatak. Ho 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 ho.
<gasps> O neydi?
Hırsız mı?
O ses neydi? Yoksa ayı sesi miydi? Ayı acıkmış. Sinirlenmiş, bizi mi çağırıyor? Hey, hadi ona hemen mısır götür.
Yok. O.
Hemen.
Lo baba değil mi?
Kim?
Lo baba değil mi?
Aa, o da olabilir. Bak, Barbie de kalktı.
Ben bıçak olan sesi, ben bıçak olan bir hırsızım. Kaçalım buradan. Kaçalım hadi.
Hadi kaçalım.
Hadi kaçalım.
Hadi.
Geliyor. Ay burada.
Nerede?
Burada.
Saklanalım hani.
Geliyor buradan birisi.
Geliyor mu? <laughs>